Selamünaleyküm arkadaşlar. İki hakim yakasında hüsrana uğradım. İlkinde pratik kesmiştim. İkincisinde videoları izleyerek bir kalıp elde etmeye çalıştım. Görünendeki gibi. Yalnız onda da muvaffak olamadım. En iyi bildiğimiz yol kendi bildiğimiz yoldur diyerek kalan parçalardan üçüncü bir hakim yaka denemesi yapacağım. Öncelikle kalan parçalarımızı düzgün bir şekilde ne kadar kaldığını öğrenmek için de ütülüyoruz. Kalan parçaları kesinlikle işiniz bitmeden, ürünü teslim etmeden atmayın. Güzelce ütüledikten sonra yakanın bir tarafına gelecek kısmı telalamam gerekiyor. Onu telaladıktan sonra ön ve arka parçayı ben iğneleyip birleştirdim ve yaka oyuntusunu alta gelecek şekilde 3'er santim vererek ve dikiş paylarını vererek telalı kısımdan kalıp çıkarmıştım. O kısmı çekmeyi unutmuşum. Şimdi gösterdiğim gibi aynı yerleştirdiğim gibi kontrolünü sağlıyorum. İğneledim ve düz dikişini geçtim. Zamanınızı almak istemediğim için bu alanları biraz daha hızlı geçiyorum. Bazen kamera dışına da çıkmışım. Acemi çekimlerde görmemezlikten gelirsiniz umarım. Fazlalığı attıktan sonra tam dikişin ortada kalmasını sağlamak için iğneliyorum. İğneliyorum. İğneledikten sonra telasız olan kumaş parçası illaki bir kayma sapma yapacaktır. Bunu görmüş olacağız. Fazlalıklarımızı atıyoruz. İki telalı parçayı baz alarak güzelce düzeltiyorum. Şimdi telasız olan kısmı içten dikmeye başlıyorum. Arkanın ortasını ve yakanın ortasını ben çıt atmıştım. Onlara denk gelecek şekilde altı sindirerek yedire yedire diktiğimiz zaman yaka oyuntusunu gayet rahat bulabiliyoruz. Şimdi dışarıdan asıl dikişimizi yapıyoruz. Adım adım oval bir şekilde, yani düzden başlayıp böyle bir anda dikmek yerine adım adım ilerlemek dikişin kalitesini artıracaktır. Yavaş yavaş bedenimiz 54 beden tunik gömlek olacağı için biraz uzun sürüyor. Şimdi de yakasının çima dikişini geçiyorum ve bitmiş.